Bismillahirrahmanirrahim. Biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sana bildiren nedir? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh Cebrail o gece Rablerinin izniyle her iş için inerler. O gece fecrin doğuşuna kadar bir esenliktir buyurmaktadır Rabbimiz Kadir Suresinde. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olan Ramazan ayının sonuna geldik. Özellikle Ramazan ayının son 10 gecesinde tekli gecelerde aramış olduğumuz ve 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne inşallah ulaşmış ve isabet etmiş olanlardan olacağız. Rabbim özellikle bu gecede yapacağımız ibadetlerimizi, hayır ve hasenatlarımızı kendi indinde kabul eylesin. Bu mübarek gün ve gecelerde kendi hayırlarımızı daha fazla çoğaltmalı, yetim ve muhtaçları gözeterek onların ihtiyaçlarını gidermek için de elimizden gelen her türlü gayreti sarf etmeliyiz. Şüphesiz bugün ve gecelerde yapılan bir hayır, 1000 aylık bir hayır yapmış gibi bir sevaba ulaşmak demektir. Onun için bu fırsatı çok iyi değerlendirmeliyiz. Bu vesileyle İslam ümmetinin Kadir Gecesi'ni tebrik eder ve bu geceye isabet etmeyi Rabbimizden niyaz ediyorum. Bununla beraber Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın belirtmiş olduğu şekliyle Kadir Gecesi'nin fazilet ve kutsiyetine inanarak yalnızca Allah'tan sevabını bekleyerek ibadet ve taatte bulunan kişinin günahları bağışlanır. Müslim'den rivayet edilen bu hadis-i şerifte ki müjdeye hep birlikte mazhar olmamız duasıyla Rabbimiz isabet edenlerden ve bağışlanan kullardan eylesin bizleri. Kadir geceniz mübarek olsun.